Saatlerimiz yediyi yedi dakika geçiyor. Sabah ajansı devam ediyor. Nevşehir'den bir acı haber geldi sevgili seyirciler. Gündüz vakti bir evde çıkan yangında maalesef iki yaşındaki çocuk hayatını kaybetmiş.
Evde çıkan yangında iki yaşındaki Mehmet Yağız Ünal can verdi. Acı haber Nevşehir'den geldi. Anne ve babası işe giderken küçük Mehmet Yağız'ı babaannesine bıraktı. İddiaya göre elektrik kontağından yangın çıktı. Patlayan televizyonla birlikte evi alevler sardı.
Haberini aldık. Geldiğimizde yangın sönmüş zaten.
Peki yanında kimse yok mu?
Babaannesiyle dedesi vardı. O televizyon patlamasında içeriye girmişler ama galiba herhalde yara almış. O yarayla bulamamışlar hem de duman olduğundan.
İtfaiye ekibi geldiğinde küçük çocuk için yapacak bir şey kalmamıştı. Cenazesi morga kaldırıldı. İzmir Bayraklı'da ise akşam saatlerinde tek katlı bir ev alev alev yandı. İçerideki yaşlı adamı mahallenin gençleri kurtardı.
Arkadaşlarla birlikte geldik, yardıma müdahale ettik. Yukarıda amcamız vardı, yangın bayağı bir büyüdü. Yangın büyütmesiyle çamdan amcamızı çıkarttık. Ondan sonra itfaiyeci arkadaşlar geldiler.
Yaşlı adama ilk müdahale yüz on iki ekibi tarafından ambulansla yapıldı. Yangını itfaiye ekibi mahalledeki gençlerin yardımıyla kısa sürede söndürdü. Kahramanmaraş'ta da gece saatlerinde müstakil bir ev alevlere teslim oldu. Eve giden itfaiye ekibi kapıyı kırdıktan sonra dışarıyı yoğun bir duman serdi. Eve girip kontrol yapan ekipler içeride kimsenin olmadığını belirledi. Yangın söndürüldü ama ev ve içindeki eşyalar kullanılamaz hale geldi.